Merhaba dostlar. Bu haftanın en çok konuşulacak olayıyla karşınızdayım. Çukur 4. sezon 38. bölüm ve 39. bölümde neler olacak finalde yani. Yamaç öldü mü ölmedi mi ve amca öldü mü ölmedi mi? Kimler ölecek? Final mutlu mu olacak? Hepsini bu videoda devamında cevaplayacağız. Onun dışında hafta içi bolca videomuz olacak. Bunlarla alakalı bilgiler geldikçe anlık olarak paylaşmayı düşünüyorum sizlerle. Onun dışında az önce canlı yayından çıktım ve bir saat boyunca bunu konuştuk. Haftaya da final canlı yayınına hepinizi bekliyorum. Finalde neler olacağıyla alakalı hep birlikte konuşacağız finalden sonra. Neyse, başlangıçta aslında kronolojik gitmek istiyorum ama Vartolu'nun vurulmasıyla başladık ve Vartolu'nun hemen iyileşmesiyle devam etti hikaye. Yani o zaman niye vuruldu falan filan, oralar komple zaten bullshit bence. Bölümün bir kısmı zaten bayağı bullshit bence. Benim kendi görüşüm. Güzel noktaları vardı. Güzel sahneler vardı. Hatta herkesin aksine ben final sahnesini de çok beğendim. Güzel bence bağlamışlar şey olarak. Ama oradaki büyük sıkıntı Sena'nın bu kadar sevilmemesinden kaynaklanıyor bence. Amcanın aslında bir sırrını da öğrenmiş olduk. Büyük sırrını da öğrenmiş olduk. Aslında bu kadar niye sinirli olduğunu öğrenmiş olduk ama alttaki diğer şeyi öğrenemedik bir türlü. Amcanın İdris'in amcayı neden vurduğunu öğrenemedik aslında. Asıl olay burası. Amca 10 yıl boyunca Afganistan'da tutsak kalmış ve İdris ona yardım etmemiş. Biz kininin sebeplerinden bir tanesi bu ve oğluna da bunu yaşatmış. Yani Yamaç'a. Bundan bahsettiler ama burada hala en başta niye vurduğunu söylememişler. Söylemediler yani. Önümüzdeki bölüm bunu göreceğimizi pek sanmıyorum ben. Şahram Seher hikayesi vardı. Sonra Aliço ile bir hikaye yaşadı. Sonra da Murtaza ile bir şeyler yaşadı. Şahram'a en azından bir sahneler yazılmış ama Şahram hakkındaki genel düşüncem olmadığı yönünde. Yani karaktere bir türlü ısınamadım ben. O kötü karakter vibe'ını alamadım karakterden bir türlü. Beni çok açmadı. Karakter çok hızlı işleniyor bence. Ana hikaye örgüsüne dahil olması, amcayla arasındaki ilişki, onun dışında karakterin kendi içerisindeki iç çatışma falan beni bir türlü içine alamadı. Çünkü karakter çok hızlı yazılmış. Zaten vakit yok. Mecbur böyle yapılması gerekiyor. Geçtiğimiz bölüm hiç konuşmamış karakter bir anda bu bölümde sinirleri yok. İşte babası karşısında bilmem ne olmuş. Ona öyle olmuş. Amcayla bir hikayesi varmış. Buymuş, şuymuş. Ya bir anda böyle akın ettiler Şahram hakkında. Bütün her şeyi üstümüze bocaladılar ve bence Şahram için kötü bir olay oldu. Onun dışında Aliço ile arasında yaşadıkları ve Seher'le arasında yaşadıkları, sonra amcanın işte bütün kızlar istediklerinizi yapacaklar falan gibi cümleler falan çok salakça ve gereksiz cümlelerdi. Ve bence hikaye akışı içinde bir şey de ifade etmiyordu. Sadece sapık yaptı karakterleri ve gözümde düşürdü. Amca Şahran hikayesi de dediğim gibi 6 kurşun yemiş amca için falan filan.
Fasafiso hikayeler. Çok beni açmadı oralarda. Yani genel olarak Şahram ve amca arasındaki dinamik beni çok bağlamadı. Ortak olduklarını söylediler bir de. O da ilginç bir nokta. Adamı değil Şahram'ın. Onu zaten daha önce konuşmuştuk. Amcanın Aliço'yla ve kızlarla hakkında konuşmasını az önce bahsettim. Burası da beni aşırı rahatsız eden kısımlardan biri oldu. Onun dışında hem enerji içeceği hem de bir tane benzin firmasının reklamını da gördük. Enerji içeceği kısmı çok uzun olduğunu düşündükten sonra bir de benzin reklamı görünce iyice tepemin tası attı açık konuşmak gerekirse. Buraya kadar olan şeyler çok beni mutlu etmediği için arada bir de Ayşe pilotu vardı. Ayşe'nin evden kaçtığı finalde bağlanan pilot aslında. Ve burada hem enerji içeceği hem benzin reklamı çok uzatılmış bence. Daha kolay halledilebilecek şeyler. Yazıldıkça yazılmış, yazıldıkça yazılmış. 10 dakika benzin reklamı izliyoruz. Yol üzerinde geçip alamadılarmış Shell'i yani. Benzini. Saçma salak hikayeler ve hiçbir şeye hitap etmiyor. Hani hikayeye hizmet etmeyen şeyler. Enerji de aynı şekilde boş boş sahneler. Beni çok sinirlendirdi buralar. İzlerken de rahatsız oldum. Yani son iki bölüm kalmış. İzlediğim şeyler bunlar mı olması gerekiyor? Tam da anlatılmayan hikaye var diye kendi içimden çok geçirdim. Şahram'ın adamlarının keriz olması ayrı bir skandal bence. Çünkü bayağı kerizler yani. Öyle pleb gibi geliyorlar ve ölüyorlar. Hiç boka da yaramıyorlar. Sonunda bir anda OP oluyor karakterler falan. Orası da bana çok saçma geldi. Plan da çok saçma geldi. Yamaç'ın yaptığı plan da çok saçma geldi bana. Hiçbir şeye de hizmet etmiyor. Tek tek adamları avlayalım falan. Yamaç'a yakışmayan, Yamaç'ın zekasına yakışmayan bir plan. Zaten bu bölümde genel olarak Yamaç'ın zeka sıkıntısı çektiğini çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Verdiği kararlar, aldığı kararlar falan böyle saçma salak şeyler yaşattırıyor size. Ve Yamaç'a hiç uymuyor. Daha önce bunu Çağatay'da yaşamıştık. Çağatay'ın da zekasına hakaret eden sahneler izlemiştik. Aynı şeyi Yamaç için de izliyoruz. Yamaç biraz daha duygularıyla hareket ediyor, farkındayım. Ama sonda yaptığı saçmalık bence büyük skandal. Onun dışında Sultan amca arasındaki dinamiği bir türlü hala açıklamıyorlar. Ne olduğunu bilmiyoruz aralarında. O da ayrı bir nokta bence. Kadınların çatapat sahnesi ve Akın'ın oradaki bu saykolaşması falan çok güzel sahnelerdi ki sonunda kadınlar kaçırıldı mı kaçırılmadı mı ya bağlanması Yamaç'ın saçmalamasıyla o sahnenin de bende şeyi düştü, etkisi düştü. Amcanın zehirlenmesi, burada Seher'in kendini biraz feda etmesi ve Ayşe'nin bunları planlaması, lan acaba Ayşe mi geçse çukurun başına diye de düşünmedim değil. Çünkü Yamaç'tan kat kat iyi plan yapmış yani amcayı öldürebilmek için. Kimsenin aklına gelmedi mi bu gerçekten? Ben Şahram için bu hiç mi aklınıza gelmedi? Ben bölüm izlerken 8 farklı Şahram'ı öldürme taktiği düşündüm kafamda ve saçma salak şeyler izledik. Onun dışında o psycho kısımları güzeldi ama Yamaç'ın tam o kadınlar kaçırıldı dedikten sonraki oradan ayrılışı ve gidip teslim olması ve orada bütün ailenin kavga etmesi ve Yamaç'ın oradan bir anda kaybolması falan büyük saçmalıklar. Metin'in onun gitmesini izlemesi falan. Kimse mi engel olmuyor falan.
Yani sonrasında Yamaç'ın su için, yani boğulması için götürüldüğü yer ve orada hikayenin Sena'ya bağlanması ve en sonunda Yamaç öldü mü ölmedi mi bize sorusunu sordurması tabii ki de önümüzdeki hafta için reyting planları yapan Ay Yapım ve Show TV'nin ekmeğine yağ sürdü. Gökhan Orzum da bunu istiyordu zaten ve haftayaki gala da varmış. Bu arada öyle söyleniyor. Gala için büyük PR oldu. Çukur'un finali için de büyük bir PR çalışması oldu. Yamaç öldü mü ölmedi mi? Tüm hafta boyunca herkes bunu konuşacak. İki tane de fotoğraf sızmıştı daha öncesinde bununla alakalı. Cenaze fotoğrafları Ayşe ve Yamaç'la alakalı. Bu da acaba hani Yamaç gerçekten öldü mü sorusunu akıllara getirmek için, ben öldüğünü düşünmüyorum. Çünkü Yamaç'ın bunun bir planı olduğunu düşünüyorum. Birazcık böyle Truva atı, daha önce Vikings'te de işlenen işte bir hikaye arkı gibi işleneceğini düşünüyorum ben. Kaleyi içten fethetmek gibi, tabutlarla içeri girilecek gibi düşündüm ben. Öyle bir hikaye arkı yazılabilir. Burada can alıcı noktalar Yamaç'ın herkesin öldüğüne inanması, bizim de buna inanmamızla ortaya çıkacak. Ben şuna inanmıyorum kesinlikle. Ana karakterini bir final bölümü boyunca hiç kullanmamak hiç mantıklı bir hareket değil. O yüzden buna kesinlikle katılmıyorum. Onun dışında havuzlar farklı gerçekten. Burada Yamaç'ı kimin kurtaracağıyla alakalı konuşabiliriz. Buradaki ihtimallerden biri Mahsun. Ben eliyorum onu direkt olarak. Onun dışında Yamaç'ın gitmeden önce bir plan yapması mantığı oturuyor. Meke'nin burada olabilmesi yüksek ihtimal gibi duruyor. Meke çünkü kurtarabilecek ve adresi bilen en önemli kişilerden bir tanesi. Onun dışında Yamaç'ın kendi başına kurtulması da olasılıklar dahilinde. Burada Efsun'a verdiği sözü hatırlayarak da kurtulabilir. Burada parmağını kırmak gibi, daha öncesinde kelepçelerden belki kurtulmuştur falan. Böyle şeyler izleyebiliriz orada. Aliço da hikayeye dahilatı var bence. Burada Aliço da kurtarabilir. Ama genel itibariyle birinin kurtaracağını ve ben Yamaç'ın ölmeyeceğini düşünüyorum. Ama bu algı, bu illüzyonun bizim üzerimizde yaratılacağını ve bütün hafta boyunca, hatta dizinin başlangıç kısımlarında da bunu konuşacağımız çok net bir şekilde belli zaten. Siz neler düşünüyorsunuz bölümle alakalı olarak? Yorumlarınızı bekliyorum. Neler olacağıyla alakalı yeni bir video yapacağız. Onun dışında ilerleyen günlerde de yeni videolar gelecek kanala. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aşağıdan videoyu beğenerek ve kanala abone olarak desteklerinizi bana sağlamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.